Cemal nasıl?
Kan basıncını yüksek tutmak için ilaç verdik. Ama Tülay Hanım'ın eşi hala yeterince iyi değil.
Her şey bir anda nasıl bu hale geldi? Sinan'ın tekrar yürüyüp yürüyemeyeceği belli değil. Tülay'ın kocası zavallı Cemal zar zor hayata tutunuyor. Metin, o konuşamayacak.
Hepsi geçecek. Her şey yine eskisi gibi olacak.
Hayır, olmayacak.
Birlikte üstesinden geleceğiz. Her zaman başardık. Şimdi de başaracağız.
Zeynep, sana söylemem gereken bir şey var. Metin 8 ay önce işini kaybetti.
Ne?
Çalıştığı şirket onu işten çıkarmış. Bir türlü bunu sana anlatamadı. Kendini çok zavallı hissetmiş.
Peki senin bundan nasıl haberin oldu? Sana anlattı ha?
Zeynep lütfen.
Kocamla ilişkin mi var?
Çok üzgünüm Zeynep. Ya inan bana çok üzgünüm.
Mavi kod. Hasta VF'de.
Neler oluyor?
Hemen çıkarın onları buradan. Ne oluyor?
Hanımlar lütfen çıkar mısınız?
Defibrilatör 200 jülde hazır.